Merhaba arkadaşlar, sizlere final ödevi kapsamında hazırlamış olduğum su alarmlı otomatik kapanan kapak projesini anlatacağım. Öncelikle Tinkercad'in mevcut dersleri var, YouTube sayfamda anlatmıştım. Fakat burada ben o dersleri anlatırken bu bölüm yoktu. Yeni bir bölüm eklenmiş arkadaşlar. O yüzden buradan anlatmayı tercih ettim. Burada elektronik bölümü de eklenmiş. Buradan nasıl bir devre tasarlayacağımızı anlatacağım. Kısaca sizlere görsel olarak kalıcı olması adına. Daha sonra kodları anlatacağım ve devremizi kurup çalıştıracağız. Burada ben favorileri eklemiştim kolay olması için. Hemen, evet. Şimdi ne gerekiyor arkadaşlar? Bu projemizde bize servo motor gerekiyor. Kapağın açılmasını sağlayacak olan. Daha sonra şimdi burada ben bulamadım ama jack girişli altılı bir pil yuvası gerekiyor. İki tane olmuş şu anda. Yani onu temsilen bunu yerleştireceğim. Malzemeler elektronik olduğu için büyütüp küçültmeler bazılarında kilitli arkadaşlar. Mesela gördüğünüz üzere pil kilitli. Küçülmüyor yani. Daha sonra water sensörümüz olacak. Ve bir buzzer'a ihtiyacımız var alarm sesini çıkarabilmek için. Şöyle yerleştirelim. Water sensör küçülüyor mu? Bakın o da tam küçülmüyor.
Evet, parçalar küçülmüyor arkadaşlar. Orijinaline sadık kalmak adına sanırım bir kısmı küçülmüyor. Mesela servo motor küçülüyor. Diğerlerinde bu işlemi gerçekleştiremiyoruz. Şimdi malzemelerimiz, elektronik malzemelerimiz bu şekilde. Aralarda tabii jumper kablo kullanacağız devreyi kurarken. Şimdi burada tasarım aşamasında olduğumuz için kablo almadım arkadaşlar. Şöyle bir kutumuz olacak. Şöyle. Evet. Şöyle bakalım. Kutumuzun kapağı olacak. Bu işlemleri Tinkercad videolarından bulabilirsiniz arkadaşlar. Nasıl küçültüyoruz vesaire. Nasıl içine oyma işlemlerini dilerseniz oradaki anlatımlardan takip edebilirsiniz. Şöyle kaba taslak bir çizim. Gerçekleştirelim bu şekilde. Arduino'muzu ve breadboard burada yoktu şu anda. Breadboard'umuz olacak bir de. Breadboard'umuzu içine yerleştirmiş olacağız. Buzzer'ımız zaten breadboard'un üzerinde takılı olacak. Servomuz Arduino'ya bağlı olacak. Su sensörümüz de, water sensörümüz de kapağın üzerinde olacak. Burayı kapatan bir kapağımız olacak arkadaşlar. Şöyle inceltelim. Tamam.
Şu şekilde. Water sensörümüz de üzerinde olacak arkadaşlar. Kapağın üzerinde. Elektrik bandıyla yapıştırmayı düşünüyorum şu anda. Yani burada çevirelim. Daha sonra yerine alalım. Dediğim gibi kötü gözükmemesi adına kapağı da. Tinkercad'in Circuits ekranında water sensör yok arkadaşlar. O yüzden buradan tasarım bölümünden yapmayı tercih ettim. Zaten devreyi kuracağımız için göreceksiniz hangi jumper hangi nereye takılıyor, hangi pine takıldığını göstermiş olacağım. O yüzden bu şekilde tasarım ekranında görmüş olalım. Su geldiği zaman arkadaşlar kapak otomatik olarak kapanacak ve buzzer, içindeki buzzer ses çıkarmış olacak. Sıvı kuru olduğunda, yani sıvı gittiğinde, sensör kuru hale geçtiğinde ise kapak tekrar açılacak. Bu şekilde sudan koruyan, otomatik kapanan bir kapak sistemi oluşturacağız. Bir sonraki videomuzda elektronik parçalarımızı görsel olarak tanıyacağız.